Ama herkes geçerken olmadı.
Ay bir dakika. <laughs> Ben koordine yapamadım.
1, 2, 3. Merhaba herkese. Bugün yanımda Rümeysa var. Rümeysa benim okulumda Yandal'dan tanıştığım, Yandal yapanların sevgili dostu, <laughs> hayırsever tanıştığım birisi.
Hayırsever.
Hayırsever. <laughs> Rümeysa dil bilimde okuyor, Linguistics bölümünde okuyor. 2. sınıf. Önümüzdeki sene Erasmus yapacak. Bunların hepsini konuşacağız.
Evet.
Ben birkaç soru hazırladım. Size de Instagram'dan bir poll yaptım zaten. Oraya da sorularınızı koydunuz siz. Bugün işte size seçim zamanı da yaklaşmışken, sınava son bir ay kalmışken yaklaşık 1,5 ay sonra, 2 ay sonra seçim yapıyor olacaksınız. Yine bölümleri tanıtmaya devam ediyorum. Önceki tanıttığım bölümlerin videosunu izlemek için şuraya tıklayabilirsiniz. Ege Üniversitesi özellikle. Öyleyse biz başlayalım. Rümeysa, sen önce kendini tanıtarak başla, sonra sorularla ilerleriz.
Şey uçtu. Merhaba, ismim Rümeysa Nur. Söylediği gibi İngiliz Dil Bilimi 2. sınıf öğrencisiyim. 2. sınıfı bitirdim daha doğrusu.
Hı hı.
Ve İstanbul'dan geldim ben de. İstanbul'da yaşıyordum normalde.
Hı hı.
İlk yılım bu da. İlk yıl zaten online'dı birinci yıl.
Hı hı.
Öyle işte o şekilde okuyorum.
Okuyorum.
<laughs> Devam ediyorum.
<laughs> Okuyorum. Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok gerilmeye <laughs> gerek yok, sakin ol.
Tamam, gerilmeyeceğim, sakin.
Buraları hep kesmeyeceğim, koyacağım. O zaman birinci soruyla başlayalım.
Tamam.
YDT ve TYT netlerin nasıldı?
Netlerimi hemen şuradan açacağım. Ben onları şey yapmıştım, ayarlamıştım.
Hı hı.
Özellikle tam olarak söyleyeyim diye, yani yaklaşık şeyleri söylemeyeyim.
Aynen. Size okur. Ben zaten bana fotoğrafını atar şuraya da koyarım.
Tamamdır. Resmi sansürleyelim <laughs> lütfen.
Tamam. Yok, keseriz orayı.
Şimdi YDT'den başlayayım istersen önce.
Hı hı.
Zaten YDT netleri genellikle yüksek oluyor dilcilerin.
Evet.
70 üstü oluyor. O yüzden öne atan şey TYT oluyor aslında. Özellikle de matematik.
Hı hı.
YDT'de benim sadece 3 yanlışım vardı. 77 doğru 3 yanlış şeklinde. TYT'de tam olarak söyleyeyim. Türkçe'de 35 doğru 5 yanlış yapmışım. Sosyalde 16 doğru 2 yanlış. Matematikte 8 doğru 5 yanlış. Fende de 5 doğru 5 yanlış şeklinde netlerim. TYT çok iyi değil açıkçası. O şekilde.
Yani Türkçen iyiymiş yine. Bizim dönemimizin Türkçesi zordu.
Evet, Türkçe. Bir de bizim yılda Türkçe çok zordu.
Çok zordu.
Ya benim sayısal netlerim çok iyi değil, beni Türkçe öne attı diye düşünüyorum. Yani sadece sayısala odaklanmayın.
Evet.
Türkçe de çok önemli. Bizim yılda mesela zor çıktı. Beni öne atan Türkçe oldu yani kesinlikle.
Aynen.
Öyle düşünüyorum.
Çoğu kişi Türkçe'de geri düştü çünkü bizim yılda.
Aynen.
Peki ikinci soruya geçecek olursam en çok hangi derse önem verdin?
En çok matematik çalıştım kesinlikle. Bayağı hatta son senemi full matematikte geçirdim diyebilirim yani.
Hı hı.
Çünkü öne atan oydu. Ya pek bir getirisi olmadı. Sınavda yapamadım açıkçası yine.
Hı hı.
Ama çalıştım yani. En sona sınav zamanına yakın böyle bir 15-20 netlere ulaşmıştım açıkçası.
Hı hı.
Sınavda yapamadım dediğim gibi. Yani hayırlısı böyleymiş diyorum. Çok düşünmemek lazım.
Aynen.
Üzülmüyorum. Düzenli Türkçe çözmeye çalıştım. Ya en önemli şey zaten bence herkesin yapması gereken.
Aynen. Paragraf çözmek.
Aynen, düzenli paragraf, Türkçe çözmek. Sosyal de çok önemli.
Fen de yapabiliyorsanız.
Sosyale ilk defa önemli diyen birini gördünüz. Ben hep sosyali çünkü şey yapıyorum, kötülüyorum.
Ya basit olduğu için bence zor değil kesinlikle.
Hı hı.
Basit çalışmayla size net getirisi olabilir kesinlikle, aynen.
Ya az bir çalışmayla.
O açıdan önemli bence.
Aynen. Tamam. Üçüncü sorumuza geçelim. Nasıl bir çalışma programı izledin ve YDT tayfaya ya da dilci tayfaya önerilerin neler?
Şöyle, şimdi ben dershaneye falan gitmedim hiç.
Hı hı.
Tamamen kendim çalıştım. Zaten pandemi dönemiydi. En sonunda biz okula da gitmedik bir dönem falan.
Evet.
O açıkçası iyi oldu. Hani bazıları zaten açık öğretime falan geçiyor okula gitmemek için. Okul benim için de vakit kaybıydı. Zaten benim hocam çok verim alabildiğim bir hoca değildi lisede maalesef.
Aynen.
Lisem genel olarak hiç verim alamadığım bir ortamdı. 9-10'da TYT derslerini hiç öğrenememiştim. Son 1,5 yılda açıkçası full YouTube'dan geçindim, öyle söyleyebilirim yani. Dershaneyi de dilciler için özellikle çok gerekli görmüyorum.
Hı hı.
Çünkü dilci olup dershaneye giden arkadaşlarım hep mesela dil ağırlıklı öğrenim gördüler. Ama dilcilerin zaten dili iyi olduğu için hani önemli olan TYT derslerine odaklanmak.
Dili iyi oluyor.
Ben de hani dedim dershaneye gidip daha çok İngilizce çalışacağım ama zaten İngilizcem iyi.
Hı hı.
Gideyim matematik falan çalışayım, onlara ağırlık vereyim. Hiç de pişman olmadım. İyi ki dershaneye gitmemişim. Zaten YouTube'da çok güzel içerikler var.
Evet.
Kendi iradenizle güzel bir program oluşturursanız kendinize ek bir şeye pek ihtiyaç duyacağınızı sanmıyorum.
Evet. Bir de şöyle mesela dershanelere değince çok iyi oldu.
<clears throat>
Çünkü bana çok soru geliyor dershaneye gitmeli miyiz? Ve dershane önerisi istiyorlar benden. Ben dershaneye gitmedim senin gibi. Okul kursuna gittim sadece.
Aynen.
Devlet kursuna.
Hı hı.
Ve dershane zaman kaybı oluyor çünkü ulaşımı sağlamanız gerekiyor.
Kesinlikle.
Gidiyorsunuz sürekli bir arkadaş ortamı oluyor, aralarınızda oluyor. Sürekli zaman kaybı yaşıyorsunuz.
Bir de dil konusunda temeli az olanlar için bir şey önermek istiyorum. Özer Kiraz diye biri var YouTube'da İngilizce konu anlatım, biliyor musun? Bilmiyorum.
Yok hayır, ben bilmiyorum.
O da Hacettepe İngiliz Dil Bilimi Bölümü mezunu ve kesinlikle gördüğüm en iyi İngilizce anlatanlardan biri.
Aa.
Özellikle temeliniz yoksa konuları çok güzel bir sağlam bir temele oturtturabilirsiniz o hocayla. Çok güzel anlattığını düşünüyorum yani. Böyle temeli çok iyi olmayanlar için çok iyi bir kanal kesinlikle.
Kanalı bulabilirsem buraya eklerim. Buradan bakarsınız. Bir de şeyi sormak istiyorum. Dedin ya hani temeli iyi olmayanlar için. Mesela ben YDT'de hiç temelim yoktu.
Hı hı.
Benim İngilizcem çok kötüydü.
Hı hı.
Senin de öyle miydi yoksa direkt dil denemesiyle başladığında 70 denemeyle 70 netle falan mı başladın sen de?
Şöyle, ben ortaokuldan beri neredeyse çok yoğun bir şekilde işte yabancı dizi, müzikti falan izliyordum.
Ha, hı hı.
Bu şekilde yine aşinalığım vardı fazlasıyla, öyle söyleyeyim açıkçası. Hani hiç iyi değildi diyemem.
Hı hı.
Ama 10. 11. sınıfta, 10. sınıf yazında falan ben böyle dile geçeceğim için heveslenmiştim.
Hı hı.
Oturup o Özer Kiraz'ın videolarını falan izleyip notlar almıştım hep.
Ha.
Hani bölüme girmeden önce bir hazırlık sürecim olmuştu.
Hep çalışkanmış, hep.
Evet.
Hala çalışkan bölümde.
Bayağı bir gramer çalışmıştım, öyle söyleyeyim. Gramer temeli atmıştım o YouTube kanalıyla.
Hı hı.
Onun bana faydası çok oldu. Hani 12'ye geçtiğimde ben zaten 70 üstü yapıyordum, öyle söyleyeyim.
Aynen 12'ye geç.
11'i bitirdiğimde.
Zaten 11'de dili halletmek çok önemli genel olarak.
Aynen, 11 kesinlikle çok kritik.
Bakın hani kaç kişi çıkardım önünüze. Yine aynı şey 11'de dilin bitmesi gerekiyor. 12'de 70 netlere ulaşmanız, en azından 65'e ulaşmanız gerekiyor.
Aynen. Evet ve bence hani temeliniz iyi değilse kesinlikle önce bir sınav odaklı çalışmayı unutun yani. Önce Güzel bir İngilizceyi temelinden güzel gramerleri mantığınıza oturtturarak öğrenmeye çalışın.
Aynen.
Ondan sonra sınav odaklı çalışın.
Evet, tamam, o zaman dördüncü soruya geçelim. Neden dil bilim bölümü, neden dil edebiyat, öğretmenlik hatta tercümanlık değil?
Edebiyatı direkt eledim. Çünkü benim edebiyatla hiç aram yok maalesef.
Hı hı.
Edebiyatı direkt eledim, hiç düşünmedim. Tercümanlık ve öğretmenliği açıkçası düşünmüştüm. Ama şöyle ki dil bilim bölümünün bu bölümleri de kapsayan çok geniş bir şekilde dile baktığını düşünüyorum.
Hı hı.
Dili çok geniş bir kapsamda incelediğini düşünüyorum. O yüzden en iyi, en böyle kendimi geliştirebileceğim hem entelektüel anlamda da çok fazla kendimi geliştirebileceğim, kendime çok şey katabileceğim bir bölüm olarak gördüm.
Hı hı.
Aslında çok bilinen bir bölüm değil, ben de hiç bilmiyordum.
Evet.
Tesadüfen, yanlış hatırlamıyorsam Amsterdam Üniversitesi'nin mi ne tanıtımını gördüm.
Aa,
Dilin böyle felsefe, psikoloji, sosyoloji gibi bölümlerle bağdaştırdığı bir bölüm olduğu anlatılıyordu.
psikoloji.
O çok ilgimi çekmişti. Çünkü benim o alanlara da ilgim vardı az çok.
Hı hı.
Öyle olunca bu bölüme gelmek istedim yani.
Mesela sıralaman kaçtı?
Sıralamam 6000'di. 6700'lerdeydi hatta.
Yani mesela sanırım tercümanlık bölümleri 9 Eylül ya da Marmara falan tutuyor sanırım yanlış hatırlamıyorsam.
Marmara tutmuyordu. Marmara'yı yazmıştım hatta tercih listeme.
Ege mi tutuyordu?
Ya tutan yerler vardı.
Tutan yerler vardı. Ama mesela dil bilim sanırım sadece Hacettepe'de var.
Vardı aynen. Özeller falan da %100 tutuyordu.
Bir de Boğaziçi'de var sanırım. Çok fazla yerde yok bildiğim kadarıyla.
Evet, birkaç yerde daha var. Aynen birkaç yerde daha var ama İngilizce olarak mesela İstanbul Üniversitesi'nde Türkçeymiş.
Aa, dil bilim.
Aynen Türkçe.
Dil sınavıyla almıyor mu o zaman?
Dil sınavıyla alıyor diye biliyorum. Dil sınavıyla alıyor ama bölüm Türkçe aynen.
Bölüm Türkçe. Ha.
Yanlış hatırlamıyorsam Ege'de mi? Bir yerde daha vardı.
Ege'de var mı?
Birkaç yerde var ama en iyi diyebileceğim Boğaziçi ve Hacettepe kesinlikle.
Zaten Hacettepe'de ortaya çıkmış bu bölüm bildiğim kadarıyla değil mi?
Aynen. Aynen en eski Hacettepe'de var.
Evet, biraz bölümü.
Evet.
<chuckles>
Boğaziçi'nde çok yeni diyebiliyorum. 2016 mıydı?
Değil mi?
O civarlarda.
Ben de öyle biliyorum. Aynen.
Ama Boğaziçi de kesinlikle hani daha önceden yüksek lisansta, doktorada falan dersler veriyorlarmış. Öğretmenliği neden istemedim? Aslında ben öğretmen hiç olmam demiyordum. Öğretmen olmayı düşünüyordum da. Çünkü eğitime, öğretmeye ilgiliyim açıkçası. Ama eğitim dersleri bana çok fazla teoride kalıyor gibi geliyordu. Daha iyi bir İngilizce, daha iyi bir dille alakalı bilgim olursa onu daha da iyi aktarabileceğimi düşündüm açıkçası. Hani öğretmen olursam daha sonra zaten formasyon imkanı var bizim bölümümüzde.
Evet.
Formasyonla da öğretmenlik yapabilirim diye düşündüm açıkçası bu şekilde.
Evet, genelde böyle oluyor zaten. Mesela ben tercümanlığa girerken de şöyle düşünüyordum. Hani tercüman olurum tabii ki kendi mesleğimi yapmak isterim. Ama hani çok ani bir şey olur, kıyamet kopar falan hani bizim bölüm yok olur, varlığı yok olur. Dedim ki formasyon alırım, öğretmen olurum. O da aynı şekilde düşünmüş hani.
Aynen. Zaten böyle bir şey varken neden kendime başka bir bölüm okuyup daha fazla şey katmayayım ki düşüncesiyle yola çıktım açıkçası.
Aynen, genelde zaten hep böyle oluyor diğer bölümler okuyanlar.
Aynen, daha mantıklı bence de.
Bence de.
Şöyle dil bilim makro ve mikro alanlar olarak ikiye ayrılıyor.
Hı hı.
Makro alanlar daha çok diğer disiplinlerle bağdaştırılmış interdisipliner alanlar diyebiliriz.
Hı hı.
Sosyo dil bilim mesela. Sosyolojiyle dil bilimin birleşimi, psikodil bilim var. Böyle farklı farklı alanlar var. En önemlisi burada yapay zeka ile ilgili alanlar var.
Aynen.
Computational Linguistics var.
Computational Linguistics.
Sonra Cognitive Sciences var. Çok önemli bir alan. Bilişsel bilimler. Burada hani zihnin işleyişi, dili nasıl öğreniyoruz vesaire bu gibi çalışmalar olabiliyor.
Hı hı.
Mikro alanlarda da dilin kendi içindeki alanları, işte anlam bilim, söz dizimi, syntax seversin sen de <laughs> değil mi? Bu tarz alanlar var. <clears throat> Bölüm nasıldı, değil mi? Devamı sorun.
Evet, yani dersleriniz genel olarak ne? Derslerinizi sayabilirsin aklında varsa böyle.
İşte bu bahsettiğim alanlarda derslerimiz var. Sonra Historical Linguistics, tarihsel dil bilim dersimiz var.
Aynen.
Başka ne vardı? İleride dil eğitimi, dil öğrenimi gibi dersler, dil edinimi gibi dersler de var.
Çeviri dersiniz var mı?
Dil bilim ve çeviri diye bir dersimiz vardı.
Hı hı.
Onu aldım. Çeviri eleştirisi falan var. Çeviriyle ilgili dersler de var yani.
Hı hı. Hı hı.
Edebiyatla ilgili dersler de var, öyle söyleyeyim.
Aynen.
Anlam bilim, işte pragmatics falan, her türlü o tarz dil bilimin alanlarıyla ilgili derslerimiz var yani.
Pragmatics, aynen. Peki şeyi sormak istiyorum. Hani birinci sınıfta başlıyoruz.
Hı hı.
Genelde çoğu bölümden, dil bölümlerinde birinci sınıfta konulan dersler, tercümanlık için de geçerli bu. Speaking, writing, işte sonra listening gibi dersler oluyor. Sizin de böyle miydi yoksa direkt dil bilime mi giriş yaptınız?
Biz direkt dil bilime giriş yaptık diyebilirim.
Hiç var mıydı hani speaking dersiniz vesaire?
O tarz dersimiz de vardı. Şöyle Integrated Language Skills diye bir dersimiz vardı. Bu ders hatta 3 dönemlik bir ders.
Hı.
Hani 1, 2 ve 3'ü var. 2 ve 3 yanlış hatırlamıyorsam, yok, sadece 3 seçmeliydi. Ben onu da aldım. 1 ve 2'de işte essay yazma, speaking, listening, writing, işte reading tarzı bu yetenekleri geliştirdiğimiz bir dersti.
Hı hı.
İkincisinde zaten full essay yazdık. Öyle her hafta ödevlerimiz oluyordu.
Hı hı.
Kesinlikle çok faydalı bir dersti benim için. Özellikle ben hazırlık okumadım.
Aynen.
Hazırlık okumayanlar için biraz daha essay şeylerini pekiştirmek için aynen kesinlikle çok faydalı oldu.
APA. <chuckles>
Üçüncüsünde de Business English, böyle işte interview'lar yapmak, CV hazırlama, bu tarz şeyleri gördük.
Aynen. A!
O tarz faydalı bir dersti. Ama birinci sınıfta çok fazla kesinlikle bölüme direkt giriş yaptık. Hatta ben birinci sınıfta kesinlikle zorlandığımı söyleyebilirim bir tık.
Aynen. Hı hı.
Online olması da bizi zorladı yani.
A, evet.
Dil ve iletişim yanlış hatırlamıyorsam. Dil bilime giriş zaten sen de aldın.
Ben de aldım aynen.
Çok güzel, çok genel, direkt bölüme giriş yaptığımız bir derste.
Hı hı.
Direkt girdik diyebilirim yani bölüme.
Evet.
Bu arada bölümle ilgili daha iyi bir fikir sahibi olmak için bizim dil bilime girişte An Introduction to Language diye bir kitabımız var.
Language, aynen.
Ona bir göz atmanızı öneririm. Onun içeriklerine bir baktınız mı böyle içindekiler kısmına? Zaten bölümle ilgili az çok fikir sahibi olmuş olursunuz, değil mi?
Evet, yani o her şeyin girişini gösteriyor, evet.
Çok genel bir kitap. Aynen, kesinlikle yani o şekilde çok güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum ben.
Ben onun ismini koyarım yine yorumlara. Peki o zaman 5. soruyu atlamadan önce şeyi sormak istiyorum bir de. Dil bilimi sence zor bir bölüm mü?
<chuckles> Nasıl desem bilemedim şimdi. Yani şöyle, çalışana kolay diye genel bir tabir yapayım. Ya çalışmanız gerek arkadaşlar. Açıkçası ben şöyle hani üniversiteyi önceden şöyle düşünüyorum. Hani geçerim. Bir şekilde geçerim ama öyle değil yani.
Hı, aynen.
Ben açıkçası çok çalıştığımı söyleyeyim. Hani bence hani çalışmıyorum, geçiyorum diyenlere de pek inanmamak lazım ya.
Hı hı.
Sence mümkün mü?
İnanmamak lazım. Değil.
Ya ben insanlar niye böyle şeyler söylüyor açıkçası anlamıyorum. Ben çalışıyorum ve çalıştığımı da açık açık söylüyorum hani.
Aynen.
Çalışmadan kimsenin yapabileceği şeyler değil bunlar yani arkadaşlar.
Evet.
Çalışmanız gerek. Dersler, zor dersler de var kesinlikle.
Syntax.
Evet, yani dersler, hatta birkaç ders bence çok zor.
Hı Hı.
Syntax bunlardan biri.
Evet.
Ama hocalar çok aşırı zorlamıyor geçemeyeceğiniz şekilde. Kesinlikle kolaylaştırıyorlar sizin için. Hocalarımız çok iyi bu konuda.
Evet.
Çok öğrenci yanlısı.
Ve çok iyi de anlatıyor dersi.
Evet, kesinlikle.
Hani ben kendi bölümümle kıyaslıyorum. Bizim hocalarımız çok iyi tabii ki de. Mesela ben hani dışarıdan gelen bir öğrenci olarak yan dala syntax bilgim çok azdı benim hani. Neredeyse sıfırdı.
Evet.
Ama syntax bir dersini almış olmam ve zor bir ders olmasına rağmen derste çok zorlanmadım çünkü çok iyi anlatıyordu. Yani derste anlatıyordu, anlıyordum. Sonra eve gidip hunharca ağaç çiziyordum zaten.
Aynen. Sen bayağı katılıyordun zaten.
Aynen.
Çok iyiydin yani. O konuda iyi. Yani bu şey sınava hazırlık sürecinde de çok oluyor işte. Şu kadar net yaptım, çok az çalıştım. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Evet.
Herkes çalışıyor yani. Çalışmak zorundasınız. Biz de çalıştık. Yani çalışmadan olmuyor çünkü yani.
Evet.
Oturup güzel bir şekilde temel atmanız gerek. Güzel bir şekilde çalışmanız gerek. Yani aynı bu şekilde yapabilirsiniz. 10 dakikalık, aynen kesinlikle 10 dakikalık videoyla 10 net yapamazsınız yani.
Süreklilik gerek yani.
Bunu yapan yoktur.
Hı hı.
Eminim bundan.
6. soru. Bölümünden ve üniversitenden memnun musun? Eğitim açısından diyeyim önce.
Bölümümden, evet, bölümümden kesinlikle çok memnunum.
Hı hı.
Dediğim gibi işte böyle diğer sosyal bilimlerle, felsefe, sosyoloji, psikoloji gibi alanlarla bağdaştırabileceğiniz, aynı zamanda sadece bu tarz sözel değil, biraz da sayısal bir yanları da olan ama bu sizin gözünüzü korkutmasın. Kesinlikle çalışabileceğiniz, çalışınca yapabileceğiniz dersler var. Zaten bu sayısal alanlara hani lisans sonrası yönelmek isterseniz hani bu kişinin tercihine bağlı.
Hı hı.
Onun dışında sözel alanlara da ilerleyebilirsiniz. Ben çok seviyorum bölümümü. Kesinlikle her zaman iyi ki tercih etmişim diyorum açıkçası.
Aynen. Ve şöyle bir söylem var hani, genelde dil bilim için dilin matematiği deniyor. Yani doğru buluyor musun bu söylemi?
Doğru, doğru kesinlikle. Yani dilin işleyişini, zihinde, aynen kesinlikle zihninde işleyişi nasıl öğreniyorsunuz, ne gibi süreçler, aynen nasıl ortaya çıktı, ne gibi süreçler işleniyor zihinde, bunların hepsini görüyoruz.
Tekniği biraz oluyor. Dil nasıl ortaya çıktı her şeyden önce?
Bunlar da ister istemez illaki birazcık daha çok matematiksel şeyler de içerebiliyor bazen.
Hı hı.
O açıdan güzel yani. Dili çok kapsamlı bir şekilde öğreniyorsunuz, bunu söyleyeyim.
Hı hı.
Aynı zamanda İngilizcenizi de geliştirebileceğiniz, aynı zamanda ek yabancı dil öğrenebileceğiniz bir bölüm, seçmeli ders alarak öyle söyleyeyim. Kesinlikle entelektüel anlamda da sürekli merak duygunuzu uyanık tutan bir bölüm. Hani sizi çok geliştirecek bir bölüm olduğunu düşünüyorum yani.
Hı hı.
Çünkü mesela kimi zaman Marshall Adası'nda konuşulan, bir Afrika kabilesinde konuşulan dili de inceleyebiliyoruz.
Evet.
Avrupa dillerinde her türlü dil üzerinde sohbetimiz, şeyimiz oluyor yani. O açıdan sürekli böyle bir merak uyandıran bir bölüm olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Benim için öyle oldu.
Genel olarak hani İngilizce dil dile odaklanıyor.
Evet. Aynen, kesinlikle öyle. Yani bölümün adı İngiliz Dil Bilimi ama genel dil bilimi aslında.
Aynen.
O İngiliz formasyon alınması için konulmuş bir isim diye biliyorum.
Aynen. Tamam, soruyu da cevapladık.
Yani üniversiteden memnunsun eğitim açısından.
Evet, eğitim açısından çok memnunum.
Tamam. O zaman dil bilim bölümünün iş imkanları neler diyelim. Bir de sen ne yapmayı planlıyorsun?
Şimdi şöyle, sonuçta bu bir bilim. Sonuçta bu bir bilim alanı.
Hı hı.
Size çıktığınızda siz alın dil bilimci oldunuz, git şu işi yap denecek net bir iş tanımı var mı açıkçası bilmiyorum.
Evet.
Yani bilim nedir?
Aynen öyle.
İnsanların sistematik bir şekilde evreni anlama çabasıdır. Buna yönelik bilgiler üretme çabasıdır. Siz de bu bölümden mezun olduğunuzda bilim insanı olacaksınız.
Hı hı.
Yani araştırmalar yapacaksınız.
Hı hı.
Genelde akademiye yöneliyor insanlar, öyle söyleyebilirim.
Hı hı.
Onun dışında yani çok fazla akademi için çok zengin bir bölüm. Çok fazla alan var, sen de biliyorsun.
Evet. Çok fazla.
Az önce de bahsettiklerim üzerinden çok fazla, çok çeşitli çalışmalar yapabilirsiniz kesinlikle. Kendi ilgi alanlarınızla da bağdaştırabileceğiniz çok fazla çalışma alanı var.
Hı hı.
Dil biliminin dışında da işte formasyon olup öğretmen olabilirsiniz. Ne bileyim, dil bilgilerinizi başka yabancı dillerde öğrenirseniz. Mesela ben şu an Almanca ve Arapça öğreniyorum.
Hı hı.
Reklamcılık, basın, medya sektöründe falan çalışabilirsiniz.
Aynen.
Kesinlikle burada da çok fazla iş imkanı var.
Evet.
Kendinizi geliştirdiğiniz yöne bağlı, öyle söyleyeyim açıkçası.
Aynen. Yani mesela dediği gibi formasyon alabilirsiniz, öğretmen olabilirsiniz. Onun dışında genel olarak dillerin kullanıldığı yerlerde çalışabiliyorsunuz hani.
Evet, kesinlikle.
Benim bildiğim hani dışarıdan bir gözle en önemli şeylerden bir tanesi, alt alanlardan bir tanesi Computational Linguistics.
Hı hı.
Bu coding gerektiriyor sanırım, kod yapma gerektiriyor.
Evet, onlardan da bahsedelim. İyi hatırlattın.
Bundan bahsedersen biraz iyi olur. Ben de çok bilgi sahibi değilim bu alanda çünkü.
Evet, şimdi dil bilimle bilgisayarın çok bağdaştığı bir alan var. Bu da doğal dil işleme alanı. Bizim bu kullandığımız işte Google çeviri, ne bileyim çeviri, çeşitli çeviri uygulamaları gibi uygulamalarda doğal dil işleme yöntemiyle geliştiriliyor bu uygulamalar.
Google çeviri.
Bu dillerin bilgilerini o makinalara işliyorlar yani açıkçası öyle söyleyeyim kısaca.
Aynen.
Bu alanda çalışabilirsiniz. Tabii ki bunun için de duyuyorum sesinizi, bekleyeyim mi?
<unintelligible>
Eğer yapay zekaya, bilgisayara ilginiz varsa kendinizi bu alanda da geliştirirseniz lisans süresince ek dersler alabilirsiniz başka bölümlerden.
Aynen.
Kurslar alabilirsiniz. Kulüplerimiz çok aktif, öyle söyleyeyim. Mesela ben böyle yapay zekayla ilgili işte kodlamalarla ilgili eğitimler falan görmüştüm. Kendim almadım açıkçası ama onları alabilirsiniz. Kesinlikle kendinizi bu alanda da geliştirirseniz çalışma alanı olan bir alan, öyle söyleyeyim.
Yani şunu anladım ben. Bana hep sorular geliyor yani yapay zeka gelişiyor, çevirinin önü kapalı mı diye. İşte ileride çevirinin önü kapatacak olan alan bu aslında. Çünkü programlarla çalışarak çeviri uygulamaları üreten alan bu Computational Linguistics.
Belki de. Ya, aynen. Ya tabii onlar aynen.
Ama yakın zamanda ne kadar olur bilinmez. Hani çevirinin alanı yani önümüzdeki bir 70 yıllık süre içerisinde bitmeyeceğini düşünüyorum ben.
Evet, kesinlikle öyle. Ya zaten bu uygulamalar genel olarak hani böyle hafıza üzerine çalışan uygulamalar. Mesela çeviri uygulamaları sen daha iyi bilirsin.
Evet.
Genelde benim bildiğim yaptığınız çevirileri yüklüyorsunuz ve sizin stilinizi kaydediyor o bir sonraki çevirilere bunu uygulamak için.
Aynen. Cat tools falan.
Yine zaten hiçbir programın şu an hani bir insan kadar profesyonel bir şekilde çeviri yapabildiği söz konusu değil yani.
Yok.
Ben de bunun zor olduğunu düşünüyorum ama tabii ki gelecek bilemeyiz. Yani teknoloji çok hızlı gelişiyor çünkü.
Aynen. Bundan 100 yıl önce de insanlar uçabileceğimizi bilmiyorlardı.
Tabii, kesinlikle öyle.
<chuckles> Tamam, böyle birazcık felsefe yaptıktan sonra.
Bir de şey birazcık da bilişsel bilimler alanından bahsedeyim.
Ha. Hı.
Bilişsel bilimlerde mesela nöro dil bilim falan da var.
A, evet.
Bilişsel bilimlerin dışında hani, bu zihnin işleyişi genelde.
Wernicke's area, Broca's area.
Evet, bunlar biraz daha biyoloji oluyor aslında.
Evet.
Gözünüzü matematik olarak korkutmasın. Kesinlikle çok ilgi çekici alanlar. Biraz daha üstüne araştırma yaparsanız içeriklerini göreceksiniz. Bu alanlarda da çalışabilirsiniz.
Ama şey biliyor musun? İşte Neurolinguistics dedin ya.
Hı hı.
Neurolinguistics için hani sağlık alanında okuman gerekmiyor mu? Tıp vesaire.
Ya şöyle, adı üstünde neurolinguistics, yani bunlar interdisipliner alanlar. Yani bizim ülkemizde interdisiplinerlik çok gelişmemiş bir şey gibi görünüyor aslında.
Hı hı.
Çünkü mesela dil biliminden mezunsun, ne yapacaksın? Hani ama başka bölümlerdeki araştırmacılarla birleşip onlarla birlikte araştırmalar yapmak mesela yurt dışında çok yaygın bir şey ve interdisipliner çalışma da kesinlikle çok önemli.
Evet.
Yani bir bölümden mi bir insan çok daha fazla şey yapabilir yoksa birkaç bölümden insanın birleştirdiği bir araştırma mı çok daha faydalı olabilir yani mantıken? Bu da bu şekilde başka disiplinlerdeki insanlarla birlikte çalışmanız söz konusu olabiliyor.
Aynen.
Veyahut da kendinize o bölümlerde bir şeyler daha katarak o şekilde çalışmalar yapabilirsiniz.
Aynen. Bölümünü tavsiye eder misin?
Bölümümü kesinlikle tavsiye ederim ama hani diyorsanız ki işte ben İngilizce öğreneyim çok iyi, şöyle dili kullanayım falan filan, tercüme falan yapayım. Yani tercümanlık okuyun tabii ki yani o tarz direkt bir dil üzerinden bir meslek yapmak istiyorsanız, para kazanmak direkt amacınızsa farklı bölümlere yönelebilirsiniz daha çok ama dediğim gibi bilime ilginiz varsa, bilim yapmak istiyorsanız, araştırmayı seviyorsanız, bu konulara ilgiliyseniz, diğer ilgili olduğu interdisipliner alanlara ilgiliyseniz kesinlikle tavsiye ederim.
Aynen. Meslek.
Sizin için çok faydalı, dolu dolu geçecek bir bölüm olacaktır kesinlikle.
Peki şey söylemek istiyorum. Mesela tercümanlık hani herkesin tahmin edebileceği üzere pratik bir alan. Hani pratik sizin işiniz.
Evet, kesinlikle.
Çeviri yaparsınız, işte tercümanlık yaparsınız, mütercimlik yaparsınız. Pratiktir sizin olayınız. Öğretmenlik de pratiktir. Gidersiniz öğretmenlik yaparsınız.
Aynen.
Ama dil bilim teorik bir alan mı daha çok pratik bir alan mı?
Ya daha çok teorik bir alan, teorik kalıyor ama uygulamalı dil bilim diye de geçiyor mesela yurt dışında falan.
Hı hı.
O da böyle dilin daha çok uygulama alanları, mesela eğitim, dil öğrenimi gibi alanlarına çeviri mesela bunlardan biri.
Hı hı. Aynen.
Uygulandığı alan oluyor. Yani iki tarafı da var öyle söyleyeyim. Teorik tarafı da var, pratik tarafı da var.
Aynen. Ya aslında şöyle, dil bölümleri var. Tercümanlık, öğretmenlik, dil bilimi, dil edebiyat ve insanların dili konuşma becerisi var. Buradaki bütün verileri oluşturan kesim aslında dil bilimciler. Bu araştırmaları yapan kişiler, işte bahsettiğim neurolinguistics, computational linguistics, bu alanların bütün verilerini ortaya koyan kişiler dil bilimciler.
Evet, aynen. Evet.
Diğer bölümlerse bu verileri kullanıyor daha çok.
Evet, öğretmenlik mezunu olup yüksek lisansta dil bilimde ilerleyenler falan da çok var zaten bu şekilde birleştirenler falan.
Aynen. Aynen. Belki ben de öyle düşünebiliyorum, yapabilirim diye.
Evet.
O zaman staj ya da teziniz var mı diyeyim?
Stajımız yok ama gönüllü staj yapabiliyorsunuz diye biliyorum hani isteğe bağlı olarak.
Hı hı.
Ama zorunlu bir staj söz konusu değil.
Tez de bildiğim kadarıyla yok ama bitirme ödevi tarzı bir şey olduğunu duymuştum yani. 4. sınıfa çok hakim değilim tam nasıl olacak.
Hı hı.
O yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum ama çok öyle büyük bir şey yok yani.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Tamam. Şimdi 10. soruya geçmeden önce bir bilgilendirme yapayım. Aynı zamanda Rümeysa yandal yapıyor benim gibi. O sosyoloji bölümünde yapıyor. Yandalı ben daha önce açıklamıştım size videolarımda. O yüzden direkt Rümeysa'ya git. <laughs> Pardon. Rümeysa'ya yandal sosyoloji nasıl diye soracağım. Memnun musun sosyoloji bölümünden?
Şöyle.
Objektif bir gözle sınav haftasından çıktık.
<chuckles> Tamamdır, objektif olacağım. Sosyoloji sevdiğim bir alandı. O yüzden yapmak istedim.
Hı hı.
Zaten ben yeni başladım.
Hı hı.
Yani o yüzden çok net bir yorum yapabilir miyim bilmiyorum açıkçası. Sadece bir ders aldım ve 3. sınıf dersi aldım. O yüzden bir tık zorlandım açıkçası. Çünkü kendim yaptığım okumalar kadar temelim vardı.
Hı hı.
Ders almak gibi olmaz diye düşünüyorum. O yüzden derste birazcık zorlandım. Ama yandal yapmak yani genel olarak size güzel şeyler katacak bir şey.
Katkısı olacak bir şey.
Aynen. Ama yandala direkt şey olarak bakmayın mesela. Ben yandal yapıyorum deyince bana direkt şey soruyorlar. Ne alacaksın? Sertifika mı? Ne alacaksın? Sonunda neyi olacak?
Ha, evet.
Yani arkadaşlar bu böyle bir şey değil yani. Bu size çok fazla bilgi katacak bir bilgi birikimidir yani. Buna bu şekilde bakın.
Aynen.
Hani illa yandal yapmak zorunda değilsiniz bence.
Aynen.
O bölümle alakalı güzel kaynaklar bulup okumalar yapmanız da size belki yandaldan çok daha fazla şey katacak bir şeydir.
Aynen.
Direkt yani o sonunda nasıl bir sertifika alıyorum, elime ne geçecek hani maddi olarak. Hani bence buna bakmak çok mantıklı değil. Daha çok hani size bilgi olarak neler katacak bunlara odaklanırsanız sizin için daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Evet. 11. soruya geçmeden önce de bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Rümeysa bu yıl Erasmus kazandı. Ben başvurmadım Erasmus'a bildiğiniz üzere. O yüzden çok fazla bir bilgi hakimiyetim yok. Erasmus nasıl işliyor süreç? Sınav ne sınavı? Zor muydu? Hangi ülkeler var bölümünüzde ve nasıl kazandın?
Hemen başlayayım. Sınavla başlayayım. Sınav hazırlık sınavına çok benziyor kesinlikle.
Hı hı.
Hazırlıktan bir tık daha kolay diyeyim. Çok dilcilerin zorlanacağı bir sınav olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Zaten genel herkes bir 80-85 üstü alıyor yani.
Aynen. 80-85 alıyor.
Erasmus'un başvuru sürecinde de %50, yanlış hatırlamıyorsam %50 %50 idi. Sınav puanınız %50 de ortalamanıza bakılıyor.
%50 ortalama.
Bu şekilde başvuranlar arasında bir sıralama oluyor.
Hı hı.
Okul bölüm tercihi yapıyorsunuz. Ya zaten aynı bölüm işte.
Hı hı.
Hani okul tercihi yapıyorsunuz, ülke tercihi yapıyorsunuz, öyle söyleyeyim.
Aynen.
Sonra açıklanıyor ve süreç başlıyor. Bu şekilde işledi. Ben de daha gitmedim, bilmiyorum. Ekim'de umarım gideceğim.
Aynen.
Bu şekilde ben de sürecin başındayım sayılır. Kabul mektubu bekliyorum şu an.
Hı hı.
Öyle yani zor, sınav zor değildi. Dediğim gibi dilcilerin zorlanacağı bir sınav değil ama tabii ki girmeden önce bir essay yazma, bir gramer tekrar yapmanız sizin faydanıza olacaktır.
Aynen.
Bir de speaking çok önemli.
Aynen.
Hazırlık için de yani zaten genelde öğrencilerin puan kaybettiği bölüm o oluyor.
Hı hı.
Yani üniversiteye geçmeden önce bir şey yani iki şey önereceksem biri essay yazmayı öğrenin kesinlikle.
Essay yazmak.
İkincisi de speaking'inizi elinizden geldiğince geliştirmeye bakın.
Hı hı. Aynen. Peki hangi ülkeler var hatırlıyor musun?
Şöyle onu da SS almıştım, bir bakayım istersen.
Hı hı.
Ben Almanya'ya gideceğim.
Hı hı.
Almanya var.
Keşke bizim bölümde de Almanya olsaydı.
Sonra bakayım şöyle Belçika, İspanya, Letonya, Polonya, İsveç ve Slovenya var. Böyle ülkeler var.
Çok güzel. Evet, yok kıskanmadım.
Evet, yani dilini öğrendiğiniz, sevdiğiniz bir ülke olması çok faydalı olur.
Hı hı.
Size çok şey katar.
Evet, Almanca öğreniyorum demiştin zaten sanırım.
Aynen, kesinlikle öyle. Güzel olur diye düşünüyorum. Yani güzel bir fırsat Erasmus. Gidince daha çok bilgi sahibi olurum.
Aynen. Son olarak da şu konuya değinmek istiyorum. Ben bu konuda hiç video yapmadım. Bu video bir söz açıklığı getirsin bunu.
Hadi bakalım.
Şimdi şöyle, bir lisansa ya da ön lisans eğitimine başladığınızda belirli bir ücretle açık üniversite okuyabiliyorsunuz.
Evet.
Anadolu Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi ve bir üniversite, Atatürk Üniversitesi.
Atatürk Üniversitesi var bir de.
3 üniversitede. Bunu birazcık anlatır mısın? Buna açık öğretim deniyor. Açık öğretim nedir? Nasıl yapılır? Sence faydalı mı?
Şöyle söyleyeyim, aslında açık öğretimdense şöyle demek daha doğru. Sınavsız ikinci üniversite deniyor.
Evet. Hı hı. Aynen.
O önemli bir nokta. Çünkü sınava girmeniz gerekmiyor tekrar bunu kazanmak için veya sınav puanınıza kazanmıyorsunuz.
Aynen.
Hali hazırda bir lisans bölümüne kayıt kabul edildiyseniz, kayıt yaptırdıysanız, kayıtlıysanız sınavsız olarak istediğiniz bölümü okuyabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ben Anadolu Üniversitesi'nde Medya ve İletişim Ön Lisans bölümü okuyorum.
Evet.
Birinci sınıfı bitirdim.
Hı hı.
İkiyi yaz okulu alacağım, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Ben çok faydalı buluyorum. Yani açık öğretimin şöyle bir, ya tabii ki örgün öğretim gibi olmuyor. Gidip yüz yüze ders almak gibi olmuyor ama benim okuduğum gibi sözel bölümler zaten okuma üzerine bölümler olduğu için yani zaten Anadolu Üniversitesi'nin bence sağladığı kaynaklar da bence güzel.
Evet. Evet. Evet.
Kitapları bayağı iyiydi benim için.
Ayrıntılı kaynaklar.
Aynen, kesinlikle faydalı oldu. Onları okuyordum. Yani açık öğretimin en iyi yanı hani çap veya yandaldansa açık öğretimin size özgürlük sağlaması. İstediğiniz zaman çalışabilirsiniz. Çapta, yandalda dersler çakışabilir. Sınavlar, mesela benim finalim çakıştı, finale giremedim.
Hı hı.
Bu gibi durumlar olabiliyor ama açık öğretimde böyle bir şey yok. Sınavlar hafta sonu oluyor.
Aynen.
Derse istediğiniz zaman çalışabilirsiniz. Ben mesela birinci sınıfta hafta sonu açık öğretim çalışıyordum. Hafta içi kendi Hacettepe'deki bölüm derslerime çalışıyordum.
Aynen. Derslerini.
O şekilde ilerletmiştim. Tabii ki ek bir ders yükü sonuçta size. Ama kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu yönde bir alan okuyabilirsiniz. Sevdiğiniz bir alanı.
Sorularımız bitti. Teşekkür ederim geldiğin için, konuk olduğun için.
Rica ederim. Ben de teşekkür ederim. Çok bilinen bir bölümde bunun tanıtılması, tercih dönemindekilere yardımcı olunması bence çok önemli. Ben de teşekkür ederim.
Aynen.
Sen böyle bir şey yaptığın için, böyle değerli bir şey yaptığın için.
Teşekkür ediyorum tekrar.
<chuckles>
<laughs> Böyle 5 dakika teşekkür edeceğiz.
Evet.
O zaman teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Yorumlarda Rümeysa'ya sorularını sorabilirsiniz. Kendisi elinden geldiğince cevap verecektir.
Evet. Cevaplarım.
Öyleyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.